Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoda daha beraberiz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür bizler de iyiyiz. Muhabbet kuşu üretimine devam ediyoruz. Bugünkü konumuzun başlığı nedir? Arkadaşlar bugün muhabbet kuşlarımızın son durumları. Yani bugün üretimhanemizdeki durumlardan bahsedeceğiz. Muhabbet kuşlarımızın durumlarından, yavrularımızdan. Evet, görmüş olduğunuz gibi folluk değişimi yapacağız. 3 tane takımlarımızın yavruları var. Onların folluklarını değiştireceğiz. Ayrıca yine mama yaptık. Yani videonun başında bunları sizlere söyleyelim. Mamamızın içeriğinde ne var? Gördüğünüz gibi buğday çimlendirmesi var. Buğday çimlendirmesi yaptık. Arkadaşlar Versele-Laga'nın Orlox maması var. Mama Mia Mix'in Full artı Full'u var. Yanında yine Mama Mia Mix'in Amazon tutkusu var arkadaşlar. Bunları internetten yazarak öğrenebilirsiniz. Bir de Beautiful Food kızıştırıcı, çok az bir şekilde kızıştırıcı mama koydum. Yani bugün muhabbet kuşlarımıza bu şekilde mama yapacağız. Yeşillik veyahut da bitki olarak bir şey koymadım. Sadece buğday çimlendirmesi var. Artı mamamız var. Kuş tat, kuş toprağı var. Bir de bir miktar da Versele-Laga'nın yine sağlık tohumu var. Ondan içine koyduk. Biraz probiyotik koydum arkadaşlar. 2 kapak da Metolemi Fort vitamin karışımından koydum. Amino asit, elektrolit, vitamin karışımından koyduk. Mamamızın kıvamını almasını bekliyorum. 20-25 dakika, yani 20-25 dakika bu şekilde nemlenmesini, kıvamına gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizi destekte bulunabilirsiniz. Videolarımızı da beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar, yani bana fiyat konusunu sorabilirsiniz. Yani özelden fiyat sorabilirsiniz. Bu en doğal hakkınız sizin. Hesabınıza yatar veyahut da yapmaz bilmiyorum. Arkadaşlar benim belli başlı fiyatlarım vardır. Mesela başka yerde 100 liraya da kuş bulabilirsiniz. 50 liraya da kuş bulabilirsiniz. Yani serbest piyasa arkadaşlar. Yani nerede uygun bulabiliyorsanız oradan alın. Yani benim fiyatlarım bellidir. Jumbo Lutino erkeklerimiz var mesela. Jumbo Lutino erkekleri var. Lutino erkek demek nedir arkadaşlar? Kırmızı göz erkek demek. Yani bu kırmızı göz erkekleri diğer jumbo klasik renklerle karıştırmayın. Yani fiyatları farklı olabilir. Yani normal jumbo ile Lutino erkek jumbo muhabbet kuşunu birbirine karıştırmayın. Renk farkı var. Ne bileyim kırmızı göz farkı var. Vasıflı hayvanlar arkadaşlar. Yani bunlar normal jumbo değil arkadaşlar. Evet, bu açıklamayı yapıyorum. Çünkü Instagram'dan özelden bana bu tarz işte fiyatlarla ilgili sorular geliyor. Yani abi diyor çok pahalı değil mi? Yani şu aktarı var ya, bakın şu aktarının 25 kilo aktarının şu an torbası 400 TL.
Bu da çok pahalı arkadaşlar. Yem de çok pahalı. Mama veriyoruz. Mama çok pahalı. Şu mesela kekik kokulu taban malzemesi var. Bu da çok pahalı arkadaşlar. Yani şu mısır koçanı var. Her şeye zam geliyor. Biliyorum, her şeye zam geliyor. Vitaminler yani 2 katı 3 katı arkadaşlar. Yani ben sizin anlayacağınız tabirde benzinden, ekmekten, buğdaydan bunlardan örnek vereyim. Benzinin litre fiyatını biliyorsunuz. Mazotun litre fiyatını, gazın litre fiyatını biliyorsunuz. Yani ekmek yani şu an 2,5 TL, 3 TL, bazı şehirlerde 3 TL belki. Ya bizim Şanlıurfa'da ekmek 2,5 TL, simit 2,5 TL. Arkadaşlar her şeye zam geliyor. Kurban olayım, gözünüzü seveyim bakın. Her şeye zam geliyor. Yani ben burada fiyatları öldürmek istemiyorum. Fiyatları da abartmak istemiyorum. Tekrardan söylüyorum. Hesabınıza neresi yatıyorsa oradan alışveriş yapın. Oradan muhabbet kuşu alın. Yani benim muhabbet kuşlarına nasıl düzenli baktığımı bilirsiniz. Yani bunu anlatmak istemiyorum sizlere. Yani masraflarımız çok arkadaşlar. Yani belki siz anlamadığınız için, yani anlamadığınız şu şekilde anlamadığınız için aktarının belki fiyatını bilmiyor olabilirsiniz. Gaga taşı var, onun fiyatını bilmiyor olabilirsiniz. Yani çok normal, çok doğal bir şeyler. Yani fiyatını sorun. Hesabınıza yatmıyorsa yani daha fazla uzatmanın mantığı yok. Yani başka yerde ucuz varsa oradan alın arkadaşlar. Yani ben size bu şekilde söylüyorum. Mesela bu tarz spangle erkekler yani 250-300'den başlayabilir. Yani 200 liraya da bulabilirsiniz. Evet, başka örnek olarak size bir tane daha verelim. Yeşil tonlardan jumbo muhabbet kuşları var. Genelde bunlar da 200-250 liradan başlayan fiyatlara bulabilirsiniz. Yani nerede uygun hesabınıza yatan varsa arkadaşlar oradan alın. Evet arkadaşlar, bugün muhabbet kuşlarımızın son durumlarını sizlere söyleyeceğiz. 13 numaralı takımımızda yavru var. 16 numarada bir tane yavrumuz var. Bir de arkadaşlar 18 numarada jumbo tepeli takımlarımızın yavruları var. Bunların folluklarını değiştireceğim. İstiyorsanız şöyle bir alalım. Hem sizlere görsel olarak görmüş olursunuz. Evet, burada 5 tane yavrumuz var. Jumbo yavrularımız var. Bunların folluk değişimlerini yapacağız. Evet, şu tabanı da temizleyeceğim. Bununla ilgili videomuz var zaten. Mesela arkadaşlar bu kekik parçacıkları, kekik malzemesi, mısır koçanları var. Yani iki çeşit taban malzemesi var. Şu beyaz olan toz ise arkadaşlar, şu beyaz olan toz Proforma'nın LCS 3 bit tozu var. Dezenfekte açısından bundan döküyorum. Hem bit pire oluşumunu engellemek için hem de yani bir bakteri, antibakteri ondan döküyoruz. Muhabbet kuşlarına bir zararı yok. Evet. Hayvanlarımızı alıyoruz. Birazdan mama vereceğiz. Bugün mamayı geç yaptım. Yani şu an saat 15.00. Evet, kızıl daldara var. Bundan da önlerine koyuyorum. Annemiz veyahut da yavrular kızıl daldardan yesinler diye.
Evet, videomuzu donduracağım. Şuradaki pisliği de temizleyip muhabbet kuşumuzu tekrardan yuvalığına koyacağız. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Muhabbet kuşlarımızın forluklarını değiştirdik. Muhabbet kuşlarımıza mama servisi yaptık. Muhabbet kuşlarımız mama yiyor arkadaşlar. Buradaki lutino taşıyıcı erkeğimiz hafiften tüye girmişti. Yani şu an biraz tüyden çıktığını söyleyebilirim. Tekrardan dişi kuşumuzu yanına attım. Hayvan zaten dişi kuşu arıyordu. Sürekli yuvanın içerisinden çıkmıyordu. Onları tekrardan eşleştirdik. Evet, buradaki erkek lacewing'imiz var. Bir de dişimiz var arkadaşlar. Spangle dişi. Kızgınlar baya bir yuva hazırlığında. Bu takımlarımız da yuva hazırlığında. Erkeğimiz yine lacewing erkek. Dişimiz de Japones çift kanat. Rainbow'larımız var. Dişimiz yuvaya girip çıkıyorlar. Burada Lutino takımlarımızda genelde erkek kuş daha çok yuvaya girip çıkıyor. Dişimizi de bekliyoruz arkadaşlar. Lacewing takımlarımız var. Yani bunlardan yavru almayı çok istiyorduk. Yine söylüyorum. Hani bunların yavrusu olmuş olsaydı üretimhaneye ayıracaktım. Üretim amaçlı. Ama şu an için bir gelişme yok. Onların takibini yapıyoruz. Bildiğiniz gibi muhabbet kuşlarımıza en son olarak iç parazit uygulaması geçmiştik. İç parazit uygulamasını 2 doz olarak geçtik. Yani şu an bu saatten sonra muhabbet kuşlarımıza takviye olarak bakım takviyesi yapacağız. Yani muhabbet kuşlarımıza mamadan vesaireden, vitaminlerden, yani ilaçlardan sonra mutlaka vitamin probiyotik vermenizi tavsiye ediyorum. İlaçlardan sonra 3 gün 5 gün probiyotik, 5 günde yine vitamin su, vitamin su şeklinde ayarlayıp muhabbet kuşlarınızın eski dirençlerini, eski bağışıklıklarını yerine getirebilirsiniz. Arkadaşlar dişimiz yuvanın içerisinde, bu hayvan yumurta diziyor. Yumurta hazırlığında. Jumbo erkeğimiz var burada arkadaşlar. Yeşil klasik. Arkadaşlar bu lutino dişimizi buraya aldım. Hayvan yumurtalar boştu. Hem böyle biraz dinlensin diye buraya ayırdık. Ayrı kafese aldık. Erkek Teksas'ımız şu an yalnız. Birazdan sizlere onları da göstereceğim. Evet, birkaç gün içinde bu çekilişte birinci olan abimize, Volkan abimize takımlarını göndereceğim. Hediye kuşumuzu göndereceğiz. Artık yeni yerlerine hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. Evet, bunlar da yuva hazırlığında arkadaşlar. Dişimiz yuvaya girip çıkıyor. Eymen Paşa'mız var. Yani yine arka planda gürültü sesimiz eksik olmuyor. Eymen de gördüğünüz gibi yani kendi kendine uğraşıyor burada. 2 dakika bu şekilde oturmuyor. İnanın arkadaşlar oturmuyor. İçeriye geliyor. Annesi akşam yemeği için sarma sarıyor. Yani 2 dakika oturmaz. 2 dakika oturmaz. Sürekli hareket halinde. Sürekli.
Neyse arkadaşlar, bunlardan bahsettik. Bunlar yuva hazırlığında. Tavalarımızı spatula yardımıyla temizledik. Şu an tavalarımız temiz. Tavaların üstüne ise arkadaşlar Virkon S var. Ondan sıktık. Dezenfekte için Virkon S'imizden sıktık. Evet, burada Lesvik erkeğimiz var. Bakın bu Lesvik erkeği almak isteyenler varsa bu Lesvik erkek ile şu alt katta dişi Lesviklerimiz var. 2 aylık civarı dişi Lesviklerimiz var. Yani alırsanız bunları bu şekilde ücretli olarak sahiplendirme yapabilirim arkadaşlar. Bazı muhabbet kuşlarımızı satacağız. Niye satacağız? Maddi olarak biraz sıkışığız. Sıkışık durumda olduğumuz için paraya da ihtiyacımız var. Yani ödemelerimiz var. Kredi ödemeleri var. O yüzden dolayı bazı muhabbet kuşlarını satıyorum. Lutino erkekler var. Bakın burada 3 tane lutino erkeğimiz var. Hangisini almak isterseniz yine bunları ücretli olarak sahiplendirme yapabilirim. Lutino erkeklerimiz 400 TL arkadaşlar. Lutino jumbo erkeklerimiz 400 TL. 1 ile 2 aylık arasında. Almak isterseniz yine onlar da sizlere ücretli olarak gönderim sağlarız. Otobüs ücreti ise 70 TL. Otobüs ücreti 70 TL. Yani burada bir tane muhabbet kuşu size maliyeti 450-500 arasında olacak. Bunun da fiyatını sizlere vereyim ki hani aklınızda bir taslak oluşsun. Evet, istiyorsanız yavrular var mesela. Buradaki yavrularımız yine yeme düştüğü takdirde bunları da 400 TL'den sizlere sahiplendirme, ücretli sahiplendirme yapabilirim. Burada 5 tane yavrumuz var. Bunların folluğunu temizledik. Folluğumuz şu an mis gibi kekik kokuyor. Hayvanlar yavruları beslemek için buğdayın, çimlendirmiş olduğumuz buğdaydan bayağı bir yemişler. Çimlendirilmiş buğdayı ise yani mamayı da yavrulara kusuyor arkadaşlar. Yani bunlar çok güzel bakıcı takımlar. Evet, bunların çiftleştiğini görmüştük. Bunlar da yuva hazırlığında. Arkadaşlar mama yapar iken bunların da çiftleşme deneyimi olmuştu. Yani bunlara tekrardan kuluçka hazırlığında yumurta diziyorlar. Evet, buradaki erkeğimizi salma kafese attık. Erkeğimiz biraz tüye girmişti. Tüye girdiğinden dolayı erkek kuşumuzu aldık. Salma kafese attık. Dişi muhabbet kuşumuz yavruya bakıyor. Yavru da zaten yeme düşmüş vaziyette. Yani birkaç gün daha kalsın. Olmadı, bunu annesinin yanından ayıracağız. Evet, buradaki jumbo tepeli erkeğimizi buraya aldık. Bakın o jumbo tepeli erkeğimiz şu an burada. Tüye girmişti. Hem de biraz yavruya rahatsızlık veriyordu. Yani dişiyle çiftleşmek istiyordu. Ayırdım. Biraz dinlensinler. Tekrardan erkek kuşumuzu burada yalnız bırakacağım. Dişiyi de salma kafese, yani şu dişilerin olduğu salma kafese alacağız. Biraz bir hafta falan dinlendireceğiz. Daha sonra tekrardan eşe atacağız. Arkadaşlar bu jumbo tepeli Teksas'ımız var. Bu şu an yalnız. Hayvan biraz kızışsın diye, yani biraz dinlensin. Dişimizi de ayrı kafese aldım. Onlar biraz dinlensinler. Birkaç gün sonra tekrardan dişi kuşu yanına atarız. Evet, Teksas takımlarımız var. Onlar da mamadan yiyorlar.
Burada jumbo tepeli erkeğimiz var. İçeride yavrularımız var. Yani burada 3 tane yavrumuz var. Annemiz içeride bunları besliyor. Bakın hayvanların kursakları maşallah çok dolu. Yani bu takımlardan da çok memnunum. Bunlar da çok bakıcı takımlar. Yani bunların yavrusu var. Şu an yavru dediğimde arkadaşlar erkeğimiz 2 aylık civarlarında. Erkek jumbo tepeli 2 aylık civarlarında. Evet, şurada bir erkeğimiz var. Bunların yavrusu. Evet, bahsettiğim erkek bu. Yani bu erkek ile bakın bu jumbo tepeli erkeğimiz ile şu alt katta 5 aylık olan dişi jumbo tepeli dişimiz var. Beyaz. Almak isterseniz bunu da ücretli olarak sahiplendirme yapıyorum. Yani otobüs ücreti dediğimiz gibi 70 TL. Otobüs ücretimiz 70 TL. Evet, üretimhanemizdeki son durumlar bu şekilde. Alt katta 17 numarada rainbow takımlarımız var. Hayvanın beli bükülmüş, yumurta diziyor. Onu da şöyle göstereyim ama hayvan içeri kaçtı. Evet, bunlar da bu şekilde yumurta hazırlığında. Dişi kuşumuzun bayağı bir poposu şişmiş. Belini falan da kanatlarına çöktürmüş. Yani bu hayvan yakın zamanda yumurta yapar. Belki bir hafta içinde yumurta yapma olasılığı var. Onu bekliyoruz. Takibini yapıyoruz. Evet, üretimhanemizdeki son durumlar, muhabbet kuşlarımızın durumları bu şekilde. Buradaki salmamızda 2, 5 tane erkeğimiz var. Alt katta ise 4 tane dişimiz var. 2 tane lesik dişimiz var. Bir tane jumbo tepeli dişi. Bir tane de şöyle kremiyor, kırmızı göz dişimiz var. Yani dişi erkek olarak ayrı kafese attım arkadaşlar. Şu an ayrı kafesteler. Evet, bugün muhabbet kuşlarımızın son durumlarını bahsettik. Yani muhabbet kuşlarımızın son durumlarını sizlere aktarmış olduk. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Aklınıza takılan bir soru olduğu zaman yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar yorumlar kısmına maşallah diye belirtirseniz hem bize destek açısından hem de muhabbet kuşlarımıza nazar değmemesi açısından çok güzel olur, çok süper olur. Evet, videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.